Abi ben neler aldım bak. Bak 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 bak.
Taha e, Dart Dropper geldi. Dart Dropper oynuyor. Davet edeceğim onu gruba.
Bak abi.
Hayır. Her, herkes hazır. Lan ben bunu almadım. Ya abi otuz kişi alıyor.
Reddettim ben. Hadi sen al.
Yağmur hazır ver.
Heh.
Muzaffer'i alacağım oğlum.
Buğra sen değiştir.
Herkes farklı karakter alsın.
Oynayın. Oluştura bastı.
Buğra sen değiştir.
Evet. Herkes herkes farklı karakter alsın.
Ben zaten farklı.
Herkes. Tamam ben farklı almak.
Ben Muzaffer'i seçtim. Muzaffer'i başka biri almasın.
Anne nereye?
Planlar bitmiş kahvaltı.
Bana bana
Ben bunu alıyorum.
Sen.
acıkla.
Acaba yemek yiyorsun acaba?
Yok.
Acı boş.
Burak sen başka sen başka karakter al.
Ben
O don heh, dombala al diyecektim zaten bu.
Bastınız mı?
Hayır.
Burak yarın yaparız bu görevi.
ben General Baba hazır ver.
Yağmur hazır var.
Verdim.
Biz şu an biraz TURNUVA oynayalım. İlk maç e, ilk maç şey büyük e, on maç olacak işte. Deniz.
Muzaffer pizza yerse. Bir muz pizza yiyor.
Ben hazır ver.
Yağmur.
Verdim.
Hadi Yağmur, TURNUVA başladı zaten.
Yağmur hazır vermiş zaten.
Vermedi hazır.
Gözükmüyor burada. Hazırdan çık yeniden ver. Tamam şimdi olabilir. Tamam.
Arkadaşlar turnuvaya başladık.
Şimdi
Tombalak.
dol yanak bir kere tombalak değil.
Bak.
İzbandut.
Biz bandut
Dinç,
He.
dol yanak.
kakanı yaptın mı?
Ya baba ya, şaka yapma ya. Komik değildi ya. Yapma.
Lazımlığı getireyim mi?
<laughs> Ya yürü ya. Ya baba ya.
Biberonda süt kalmış hala.
Ya baba ne yapıyorsun ya?